Tekrarı, uygulaması, çalışması, abhyasa dediğimiz Sanskrit. Tekrarlı ve düzenli adanmışlıkla yapılan çalışma. Bunun manevi bir hedef, amaç doğrultusunda olmasında Sādhana ismine dönüşüyordu. Yoga genel büyük, çok büyük bir kavram. Ama eğer merak ederseniz ya da kendi kendinize sorarsanız, aktarılan öğretmenlerin de tanımında, eski metinlerin, kitapların tanımında nereye doğru gidiyor kişi kendi kendisine en azından belki birkaç gün öncesine kıyasla bakarak bir gelişmişlik sayacaksak illaki tırnak içerisinde. Samatvam yoga uccate, hep sık sık tekrarladığımız yoga tanımı Bhagavad Gita'dan. Zihnin her hale eş yaklaşması yogadır. Yani başka bir şey değil. Başka bir tanımınız varsa onların yerine bunu yerleştirmenize dair çok eski kitaptan bir öneri. Gördüğünüz, duyduğunuz, işittiğiniz dış dünya sadece beş duyunuzun belli frekans aralıklarını yorumlayabilmesi üzerinden belli bir gerçeklikle şu anda gözümüzün önünde veya deneyimimizde. Ama bu beş duyunun frekans aralığı sınırlı ve gördüğümüz ne varsa maddeye dair dolayısıyla tekil belli bir koşullanmışlık içerisinde veya sınırlılık içerisinde o zaman bu alanda, yani zihin denilen alanda yansıması var. Eğer gözünüze X-ray gözlükleri taksanız her şeyi kemik görürsünüz, iskelet. Veya kırmızı renge dair bir ona özel gözlük taksanız her şey kırmızı görünür. Kimilerinin göz körü olup başka renkleri görememesi gibi. Bu basit aslında bilim üzerinden sadece, yani belli nesnel maddeye dair kurallar üzerinden verdiğimiz örnekler. Gördüğünüz değer şu an mesela bir yüz bu ekranda görüyorsanız veya saç, ama çok daha küçük mikroskopik bir böyle gözlükleriniz olsa bir sürü bakteri, virüs ve mantar görecektiniz. Şu anda da hepsi burada. Herkesin cildinin üzerinde trilyonlarca var. Her biri bir hastalığa sebep olmayabilir ama şu anda baktığınız, gördüğünüz her yerde trilyonlarca küçük mikroskobik canlı var. Kendi bedeniniz, cildiniz dahil. Gözleriniz, kirpikleriniz, kaşlarınız dahil.
Bu şunu söylüyor, her bakış bir yerden bir bakış. Tekilliğinde ve mutlaklığında bir görüntü gördüğün iddiasında olamazsın o zaman. Beş duyunun şu an girdiği dünya deneyiminde. Bu nedenle eğer bir de üzerine zihnin kendi bildiği herhangi bir yere göre yargı eklemeye başlarsa, yani doğru, yanlış, iyi, kötü, güzel, çirkin, bunların da illaki bir bakışın sonucunda gelen yargılar olduğunu o zaman hatırlaması lazım kişi. Dolayısıyla yoga zihnin her hale eş yaklaşmasıdır diyorsa, o zaman bu bakışların ne kadar taraflı ve koşullu ve yanlı olduğunu kabul ettikten sonra ancak gelişebilecek bir aşamadan bahsediyor. Bunu kabul ettikten sonra. Bu çok büyük bir, dolayısıyla gördüğüm, bildiğim veya bulunduğum nokta merkezdir algısından çıkmak. Bu yüzden de özgürleşmek. Bildiğin sadece noktayı eğer merkez ve tek bakış sanmaya başlarsa kişi, o zaman gördüğü her görüntüyü herkesin görmesi gerektiğini savunmaya başlar. Kırmızıyı gördüğünde herkes kırmızıyı görmeli. Yeşil görüyorsa o zaman ya ortadan kalkmalı ya da karşılıklı bir şekilde bir itişmeye girmeli. Ayrı olduğunu veya tekil bir bakıştan, tekil bir yansımadan ve bunun da göreceli, biraz önce söylediğimiz gibi belli koşullanmışlıklarla geldiğini hatırlatmaya çalışıyor yoga çalışmaları ve öğretisiyle. Çünkü bu hatırlatma nihayetinde sizi bulunduğunuz hangi deneyim olursa olsun, ne görürseniz görün bu dünya üzerinde ve kendi küçük ömrünüz içerisinde her birinin bir bakıştan bir anlam bulduğunu, pek çok bakıştan başka anlam bulabileceği ihtimalini söylüyor. Bu yüzden özgürleşme. Eğer şu anda her ne diyorsanız, yağmur yağıyor güzel, burada kar yağıyor güzel ya da yağmıyor kötü, fark etmez, hepsi bir bakış. Ve daha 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 bunu genişletirseniz hastalık, ölüm, iflas, bilmiyorum, size dair şu an kötü, ayrılık, yankısı, ekosu yaratan ne varsa zihninizde bir bakış olduğunu hatırlatmaya çalışıyor.
Eğer bu bakış olduğunu hatırlarsa o zaman başka bir bakış ihtimali olduğunu da anımsar çünkü. Sadece hatırlaması yeter. Başka bir bakışın olduğunu anımsaması için. Ve o zaman başka bir bakış olabilme ihtimali varsa ne ölüm, ne doğum, ne ayrılık, ne iflas, ne para, ne bilmiyorum, ne sayacaksanız. Nokta nokta. Hiçbiri iyi değil, kötü değil. Hiçbiri güzel değil, çirkin değil. Tanım ve anlam verdiğiniz sürece bir yerden, bulunduğunuz merkezden bir bakışla verdiğini hatırladığında o zaman bulunduğu yere ve neden bu bakışa, bu göze, yani gözlüğe dikkatini çeker. Nesnenin kırmızı olmasıyla uğraşmaz, kırmızıyı gösteren gözlüğü olduğunu hatırlar. O zaman gözlüğünün neden oraya ne şekilde geldiğini merak etmeye başlarsa buradan başka bir yere gidebilir. Birincisi başka bir gözlüğe, ikincisi başka gözlüklere ve gözlüklerin çoğalmasıyla belki gözlüksüzlüğe. Ama bu tek başına gözlük, sadece gözlüksüzlük gözlüğü değil. Yani gözlükleri çıkartarak gözlüksüzlük oluyor. Gözlüksüzlüğün yeni bir gözlüğü yok. Burası umarım çok söz oyunu gibi olmamıştır. Çünkü böyle düşünmeye meyledebiliyoruz. O yüzden daha önce demiştik ki toplamayla gelen bir şey değil yoganın yürümeye çalıştığı, çıkartma çalışması. Üzerine yeni bir şeyler koyarak yeni gözler sadece bu genişliği hatırlatmak için. Ama nihayetinde gözlük çıkartmaya çalışmak. Gün içerisinde herhangi bir insan adına, herhangi bir cümle adına, herhangi bir yargıda bulunursa sabah yapılan meditasyonda bunu hatırlatmak içindir. Veya tasavvuf öğretilerinde bu Yunus Emre için hep anlatılır. Ben bilmem zikrini vermesi bunun için. Bir yargıya girdiğinde bir yerden girdiğini anımsaması için. O yüzden de herhangi birisiyle ilgili herhangi bir şeyle, bir düşünceyle tanım yapıştırdığında kişinin bir es veya boşluk verme ihtimali kendisine. Sabah meditasyonda gözleriniz kapalı da gelen bir yargıya es, boşluk verme. Yargısız veya tanımsız bir hayat zor. Çünkü bir yerdeyiz. Diğer tarafından hemen düşünmeye meyletmeyelim diye bunu söylüyorum. Ama bir yerde olduğunu bilerek en azından yargına bakarsan o zaman o yargıya o kadar en azından körü körüne tutunmayabiliriz ve başka ihtimalleri görebiliriz.
Dolayısıyla Samatvam Yoga Uccate, eş bakış, iyi, kötü, güzel, çirkin, o tanımların yumuşamış hali, bir taraftan verdiğinin o yargıyı anımsaması. Bir şeyin mevcudiyetinin ortadan kalkması, kaybetmek diyorsanız bu bir yargı. Onun sadece mevcudiyeti ortadan kalktı ve biçimi değişti. Kaybetme kelimesini sizin verdiğinizi unutmayın. Bir şeyin farklı bir mevcudiyetle ortaya çıkıyorsa, kazanma kelimesini kullanıyorsanız bu da bir yargı. Hiçbir şey kaybedilmiyor ve kazanılmıyor nesnel bakarsanız madde aleminde. Kayıp ve kazanç zihnin tanımları. Nesneler sadece belli biçimde görünüyor, belli biçimde görünmüyor. Tıpkı X-ray ile baktığında kemikin görünmesi, şu anki göz frekansınızla baktığınızda kemiklerin görünmemesi gibi. Kemikleri gördüğünüzde kemikleri kazanmıyorsunuz. Ya da şu anki bu gözlerinizle baktığınızda deriyi ya da gözü kazanmıyorsunuz. Her biri bir bakış açısından kazanmaya ve kaybetmeye dair sahip olmaya, dolayısıyla kurduğumuz bu sahiplik kavramıyla ilişkiyi sorgulamamız lazım. Çünkü bu sorgulama bizi ancak neyim var ki zaten ya da ne var ki sorularına götürebilir. Bu nedenle büyük metinler ki Bhagavad Gita üzerinden hep konuştuğumuz kaybetmek ve kazanmak diye bir şeyin olmadığını, galibiyet, mağlubiyet kavramlarına tutunmadan eylem yapmaya çalışmasını önerir. Çünkü nesne sadece nesnedir. Ve kişi kurduğu bu bakış açısından kimliğine bağlı kazanç veya kayıp tanımlarını inşa ediyor. İnşaatları dolayısıyla yeni, daha büyük gökdelenlere dönüştürmeden onları daha güvenli yerle beraber olan konuma getirmek. Samatvam, eş bakış, yapılan tüm meditasyon veya farklı sadhana manevi çalışmalar, yoga üzerinde gelişim eğer sayacaksak belki bir adım daha illaki böyle bir farkındalık için. Bir yeri kazandım demek için değil yine. Samatvam algısını kazandım demek için değil. Böyle bir yere dair bir farkındalık için.
Belki bugün eğer düşünmek istersek hepimiz neye sahip, neyi kazandığımızı, neyi kaybettiğimizi düşünebiliriz. Kazandığınızı veya kaybettiğinizi düşündüğünüzde Nasrettin Hoca'nın hikayesi gibi kazanın doğurup sonra kazanın ölmesi. Dolayısıyla da aslında doğum ve ölümler de dahil daha maddeye dair geniş bir bakışa belki daha özgür ve kucaklayıcı, bu anlamda da daha yargısız, nesnenin salt nesneliğiyle beraber kendi benliğinin de bu anlamda daha derin başka bir gerçekliğine yakın ilişkiye geçebiliriz. Evet. Kazanmadığınız, kaybetmediğiniz bir algı için. 3 kez 10. Nefesle. Trayambakam yajamahe sugandhim pushtivardhanam urvarukamiva bandhanan mrityormukshiyamamritat. Om Trayambakam yajamahe sugandhim pushtivardhanam urvarukamiva bandhanan mrityormukshiyamamritat. Om Trayambakam yajamahe sugandhim pushtivardhanam urvarukamiva bandhanan mrityormukshiyamamritat. Om Sarvesham swastirbhavatu, sarvesham shantirbhavatu, sarvesham purnam bhavatu, sarvesham mangalam bhavatu, sarve bhavantu sukhinaha, sarve santu niramayaha, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschit dukha bhag bhavet. Asato ma satgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityorma amritangamaya. Om Purnamadav Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shanti.